When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, I'll be your army.
Yeni bir P U B G Mobile gameplay videosundan hepinize selamlar dostlar. Bugün gördüğünüz gibi yine Livik'teyiz ve güzel bir oyun ortaya koymaya çalışacağız. Sizler de videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aa. <laughs> Oğlum mükemmel planmış ha. Valla bir şey diyeyim mi? O, anlayamadım ha ilk tane. O kadar zekiceydi ki ben kestiremedim yani böyle. Yani çok şaşırtıcıydı. Ben bir an çok şaşırdım. <laughs> Ya cidden bunun işe yarayacağını düşündüm mü acaba? Nasıl bir hayal dünyasında yaşıyor? Shotgun dursun biraz daha ya. Ne arkadaşlar, yok mu arttıran? Bak orada bir kapısını kapadı, gördüm onu da. Ha, arabaya çarpıyor. <laughs> Korktu galiba. Şöyle kapıyı kapatalım. Evet, sana arkadaşlarına dikkat etmen gerektiğini söylemiştim. Değil mi? Hiçbirini kaldıramadım. Bu çocuklara biraz yazık oldu ama. Sonucuları da nerede belli değil. Yani bütün suç şimdi sonuncusunda kalmıştır. Burada düştük, sen olsaydın böyle olmazdı falan diye söylemişlerdir ona. Hayır ya, şu binaya girmeyin işte abi. Şimdi iki saat orayı rushlamaya uğraşacağım.
Uf, nefret ediyorum şu binadan ya. Allah Allah, adam aşağı atladı. Hmm, enteresan. Bu binadakiler genelde böyle davranmazdı. Yani gerek yok bence zaten. Yine duvarın arkasında beklediklerinde çoğunlukla öldürüyorlar ya milleti oradan. Ben de dikkatli dikkatli dalıyordum. Bilseydim atlayacağını. Bunun bir tane arkadaşı vardı. O da bir yerlere gitti herhalde. Neyse, fazla oyalanmak da istemiyorum şimdi abi. Ya da hala biri varsa. Ay, bir tane daha dokundu. Bir şey diyeyim mi? Bak öldüm diye bıraktı beni sanırım ya. Birden kesti spreyi. <laughs> Ben bile öldüm diye bırakabilirdim kendimi yere. Onun da bir canı kaldı. Az önce benim bir canım kaldı gibi. Ya şimdi şey düşünüyorum. Eğer bu orada öyle bekliyorsa bunun mutlaka aynen bunun gibi orada öyle bekleyen bir takım arkadaşı vardır ya. En az bir tane. Aa, vurdum. <laughs> Ben vuramam diye düşünmüştüm. Tamam, alın sizin olsun bot ya. İki kişi birden sıktınız. Lazer takılı olsa en başta vurabilirdim onu. Neyse, buradan da rush yiyoruz ya. Hani bazen çok şaşırıyorum ya böyle düşmemenize. Ben bu <laughs> spreyleri yesem feleğim şaşıyor. Ha kardeşim, oradan geliyorum. Görüyor musunuz, böyle sağ sol yapmak gerçekten kafa karıştırıcı olabiliyor.
Envantere bak ya, en az kafam kadar karışık. Her şey birbirine girmiş içeride. Evet, pikleyip beklersen kafana verip yollarlar böyle. Yemin ediyorum böyle şey gibi ya, tuzaklı <laughs> tuzaklı oyun gibi. Mitte evlerde pusuyorlar, çıkıyorsun burada tepelere yatıyorlar falan. Biraz ilerliyorsun orada pikleyip bekliyorlar. Bir sen eksiktin. Sen de tamamlanmış olduk, böyle bütünlenmiş olduk. Sizi kimse çalmadan şöyle bir kenara alalım da. Nasıl F S değil ya. Nasıl, nasıl abi ya? M yirmi dört dedin, M yedi ile sprey yedin. Bozuka mı atayım, top, top mu atayım böyle, havan topu mu atayım üstüne daha? Gerçekten enteresan. Onu kaçırdık, bir de bak iki kişi kaldı oyunda. Gidip diğerini vurmasa bari ya da diğerini ölmese. Ya kafamda sürekli Serdar Ortaç'ın seni çöpe atacağım poşete yazık şarkısı geçiyor. Neden bu şarkıya taktım ben acaba? Aha geldi.
Vallahi ilk başta bot mu acaba dedim de bayağı avgu mavgu varmış. Bot değilmiş yani. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yine Livik'te heyecanlı ve aksiyon dolu bir maç yaşadık. Pusucularla uğraştık. Oyunlara gelmemeye çalıştık. Çok güzel spreyler attık. M yirmi dört vuruşları da yaptık. Umarım sizler izlerken keyif alırsınız. Benim için önemli olan tek şey bu. Ee, eğer keyif alırsanız videoyu beğenmeyi ve videoyu buraya kadar izlediyseniz ama abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Umarım hepiniz güzel günler geçirmeye devam edersiniz. Ee, bu arada okullar bitti sanırım. Ee, sömestr tatili başladı. Umarım karantinanız da güzeldir. Güzel bir dönem geçirmişsinizdir. E, hepinize iyi günler diliyorum, iyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın.